Buluyor şey.
Abi ben yine çok kaçırdım hiç anam. dokuz yaşında çok
Dedeciğim.
fazla süt içtim, üstüne bir de ayran duble. Allah.
Komşumuz oluyor.
Dur, <laughs> bir daha söyle hadi.
Surprise, motherfucker.
Abone, like, yorum ve paylaş.
Abi üçüncü dördüncü bölümündeyiz ve işte Papa'ya hoş geldiniz. dördüncü bölüm, tam geçen bölümde oradan kestiğim için özür dilerim. Ama abi Allah, anam geliyor şerefsiz. Bu kurbağa yedi böyle oldu. Oğlum ben diyorum işte şehvet kötüdür, kurbağa sikmeyin diye diyorum, kurbağa sikti böyle, Allah kaç. Aga şimdi biz bunu ne yapacağız? Gel lan buraya. Aa, aynen bir şey oldu. Ha bunu çevir. Ne oldu? Küp. Bir, bir sürü küp oldu. Tıkla küplere. Ona da tıkla. Aynen küplere tıklayacağız. Allah. Gelme lan, gelme lan. Aynen bu küpleri çeviriyoruz. Şurada yukarıda yol oluştu herhalde. O beyaz yere gideceğiz. Vallahi o beyaz yere gideceğiz. Anam koş ya, Allah belanı versin canavar, senin gibi tipine bak Allah. Ha gel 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 lan. Gel lan. Gel gel. Şş. Allah geliyor, vallahi geliyor. Bende kaç boğa gücü var lan öyle. Şimdi ne oldu? Şunu mu çevireceğiz? Tam bunu çevirelim. Hadi. O orada anam, tıkla şunlara, tıkla tıkla tıkla. Allah bir tane de şurada var anam. Allah belanı versin. Allah. Ha ama orada kaldı. Neyse şuradan bir abi, abi ben şu açık geçeyim, açık geçeyim, açık. Şerefsiz ne fırlatıyorsun? Açık geçecektik la oradan. Allah belanı versin kardeş. Allah bin belanı versin. Öl lan. Nereye gitti bu şimdi? Kardeş ben azıcık şuradan geçeyim, Allah sen bırak be. <laughs> Tamam. Aynen buradan şimdi Sırat Köprüsü'nden geçermiş gibi yukarı çıkalım. Selamünaleyküm. Allah. Al ya bunu. Ya bunu. Ne olacak bu panzehir mi? Panzehirdir. İnşallah. Anam panzehir. Allah kurbağa çıktı içinden. Şerefsiz kurbağa. Yemin ediyorum erkek milletinin başına gelen hep bu kızlardan ve kurbağalardan. Hep bu uçkur peşinde koşmadan dolayı vallahi. Ah.
Guiso mu? Ben Süleyman lan ben. Ay Yusuf oğlum, amaçsız Yusuf lan, sen kime Guiso diyorsun? Aa çok kötü. Anam.
Tene susilo. Se vota se doso adilama.
Bu karaya girme. Ben lanetli miyim? Sensin lan lanetli pezevenk. Bak yere yuvarlak çiziyor, yine gidiyor. Oturdu üstüne. İnşallah bir günde benimkinin üstüne oturursun öyle. Göstereceğim ben sana. Girerim lan o circle'a. Kız haklıydı, girme demişti. Ben niye girdim? Ben bende bir hıyarlık var. Oo, yine ağır çekim ama Allah. Neresi lan burası? Taksim'de miyiz? Abi ben yine çok kaçırdım hiç anam. dokuz yaşında çok fazla süt içtim, üstüne bir de ayran duble. Allah. Bence bu Mercedes çok güzel. Kemal Sunal'ın da böyle bir şey vardı. Vay anam, sıkıldım lan. Git git bilmiyorum. Allah bu ne la? Orada bir adam var, gölgeye bak Sincan. Bizim canavar sıçar sıçıyor adam. Allah bu ne sıçar? Sıçıyorsun sen buraya canavar Allah. Vallahi ben şuraya bir geleyim. Allah yine ben. Elimde de robot. Bu sefer ben robota dayıyorum yalnız. <laughs> Yeah. Gün gelir devran döner. Tavuk damalır. Yok o normal horoz. Ben seni koruyacağım diyor. Koru lan beni o adamdan. Aga herhalde bunun bizim babamızla bir ilgisi var. Yani. Ben de bilmiyorum. Memeye bak. <laughs> Kız, çocuğun benden fazla kası var lan. Senin suçundur.
Tamaemu tofaha pao papo.
Ha.
Sa nue?
Ama neden? Canavar öldürme programlı.
Leona fasolaya.
Kendisini kontrol edemiyor.
Ashetano.
Ama bunun bir tedavisi var.
Asu omo?
Tedavi mi? Nasıl?
Asevo fasora suo papo.
Sadece sen tedavi edebilirsin.
Ue? Sa ue onai sedana.
Ben mi? Ama ben hiçbir şey bilmiyorum ki.
Amaye etao chaman. Lea ete darahu.
Ben sana yardım edeceğim. Şu, şu, şu karaya gideceğiz, Allah belanı versin. Karaya gitmek istemiyorum ben.
Sosan.
Oh yes. Dayayacağım demiştim. Bunu beraber yapabiliriz diyor. Bu robotu sevdim lan. Dayıyor mayıyor ama iyi uşak vallahi. Vallahi iyi uşak. Gidelim hadi. Gel bağım canavar. Nereye gidiyoruz? Bu karaya gidiyoruz. Anam karaya gitme keyif. Bak hala peşimde lan oğlum. Dayamasan yanımda gezsen çok iyi robot. Ah.
Ve yine geldik. Bizim canavarla. Yani seni takip ediyorum canavar. Sen ne yapacaksın? Abi yine şurada uyuyacaksın değil mi sen? Allah düştüm lan. Nasıl çıkacağım oraya? Ana. Şincik bakalım. Ya abi niye düştüm ki ben ya? Dur şuradan çıkılıyor herhalde. Aa oğlum olay çok karışık lan burası. Vallahi diyorum bayağı uzun bir bölüm olacak herhalde.
Chamanta sede de dola. Tasau papo daiki.
He ben yama ben yama. Oraya kadar gelecek mi o monster? Sanmıyorum ama. Çıkalım bakalım şuraya. O da çıkarken niye şöyle bir ses çıkıyor? Diye. Şimdi ben bu canavarın göbeğine çıkayım bir. Şuraya bir Allah'ın izniyle hop yeah. Şunu bir ittirelim. Şimdi ne oldu? Alttan yol gitti, canavarı aşağı indirdik. İn lan aşağı pezevenk. Allah. O meyveyi alayım ben diye yedim ama tamam olsun. Şimdi herhalde bunu buraya oturtacağız. Yesen bakalım bunu. Şurada yesen kafana göre takıl. Aga dur dur dur, şurada şey görmüştüm, hatırladım şimdi. Bunu çekelim bir. Ne olacak merak ediyorum. Ne yapıyor lan bu? Ne yaptık bunu? Dur lan, nasıl bir şey bu? Ne oldu lan? Allah Allah. Tamam bırak bırak kalsın böyle şimdilik. Şu ipi çekelim çekebiliyorken. Bunların hepsini çekeceğiz herhalde. Çek bu. Ne oldu lan yukarıda? Çek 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 çek. Kırdın kırdın. Geri zekalı. Oynatalım şunu. Anam uçmaya başladı ya la. Abi bu oyunu yapan kimse bayağı uçuyormuş yani hakikaten. <laughs> Espri. Ha, bak bu şimdi bir oturuyor böyle bir şeyler oluştu yan kafamda. Şu bir şey bu uçacak mı yürüyecek mi? Bu da uçtu. Uç kuzum uç. Ya ben ya ama. Hmm. Allah Allah.
Şimdi biz bu canavar olayını nasıl halledeceğiz, o muamma. Şuradaki şeyleri yiyip yiyip duruyor pezevenk. O bitiyor bak, bu geliyor. Tabi ben bunu alırsam o zaman değişir değil mi? İş geri zekalı gel babisi. İnşallah şurada bir tane daha meyve çıkmaz. Bir şeyler oldu. Ha, tamamdır. Sen onları yemeye devam et Johnny. Çevir bakalım sen şunu papa. Çevir lan geri zekalı, çevir çevir. Benim hiç böyle kurmalı oyuncağım olmadı, hatırlamıyorum yani. Şey vardı bir kere böyle çekmeli araba, böyle yerde çekiyordun aşağı doğru. Sonra kendisi yukarı doğru gidiyordu. Garip bir şeydi. Nereye gitti lan diğer herif? Allah, burası üç katlı oldu ya la. E şimdi benim merak ettiğim şey şu. Şunu alalım. Buradan daha ne yapacağız? Dur, dur bakalım şuraya bir çıkalım. Hmm. Ana. Oğlum ağırlı yapı inşaat gibi lan bu. Vallahi diyorum. Ana olaya bak. Oraya nasıl çıkacağız o muamma işte. Yeme lan yeme pezevenk. Alalım şunu. Vallahi alalım, alalım. Bunu alalım, alalım bunu. Gel. Gel bakalım gel. Hmm. Bir, bir şey deneyeceğim bakalım. Olursa çok iyi olur. Bunların hepsini şurada bir yerde şey yapacağım. Tamam, bu gitti. Şunu alayım. Tamam, sen onu ye şimdilik. Onu dönüşte alırım ben zaten. Bunu alalım. Buraya çıkamıyormuşuz. Bunu bunun ulaşamayacağı bir yere koymak lazım. Neyse, yine o merdivenlerin oraya çıkacağız herhalde. Böyle yaparsak muhtemelen bu meyvelere ulaşamayacağı için uykusu gelecek. Ben de bunun göbüşünden zıplayacağım. En azından benim tahminim öyle yani. Diğerini de alalım. Yalnız çabuk al çabuk. Ya. Yedi bu. Uykusu geldi mi bunun? Bunu, lan ben alacaktım ya. Üf. Bekle. Ha, ben kaptım gerizekalı. Yes. Ayva lan galiba bu.
Üzgünüm kardeş, sana meyve yok. Yok oğlum meyve meyve. Meyve yok. Sana meyve falan yok. Anlatamadım gitti bu. Ya illa bakıyor ya. İlla bakacak şimdi. Şunu şöyle çevirelim. Lan adam boş yere meyvesiz bıraktı şimdi yoksa lan. Aynen, adamı boş yere meyvesiz bıraktık. <laughs> Onlara kız yokmuş. Bunu böyle çevirecekmişiz. Zaten yemesin geri zekalı. Tipe bak, ağzını kırdım. Oldun mu? Yarık mı? Ne kuyrukmuş. Ay canım kıyamam ben sana. Tamam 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 tamam. Al lan ye. Şincik. Bu dört, dört tane oldu mu olmuş bu. Her zaman diğer karşı tarafa geçmemize yetecek kadar var. Aynen. Haydi bakalım karşıya geçiş zamanı. Tut bakalım şunu müteahhit. Müteahhit bunu açıkta açıkta çek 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 çek. Aynen. Bu kadar mı çekiliyor, tamam. Keşke evler böyle olsa. Ne sarar. Of. Ben oraya yetişiyordum herhalde ya. Aynen, biraz daha iyi de şey yapsaydım yetişiyordum. Mu acaba? Sol tepedeki eve de ihtiyaç olabilir yani, şimdi düşündüm de. Ama inşallah yoktur. Ya bir daha çıkalım. Aga yetişiyor olmamız lazım ya. Aynen. Oh. Ucundan kıyturundan olsa da yetiştik. Sen de uç bakalım, sen nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun lan? Aynı yere mi gidiyorsun? Ya oğlum orası oldu zaten, on beş katlı bir yer lan. Niye hepiniz oraya gidiyorsunuz ısrarla? Bu yine o beyaz parlayan şey. Karşıya mı geçeceğiz? Aynen karşıya geçeceğiz. Oğlum bu ne lan, yapış yapış olmuş lan. Ne yaptınız lan buraları? Oo, buradan büyük bir merdiven var. Çıkalım, bu bayağı kutsal bir yere geldik şu an valla. Bayağı kutsal bir yer burası yani. Gördü yamuk merdivenler falan. Burada olaylar çığırından çıkmış. Allah, bunu yapmayacaktık. Abi o değil de şu çok güzel bir renk lan. Şaka maka böyle parıltılı beyaz gibi bir şey yani. Şimdi buraya geldik. Sen tamam meyve peşinde koş abi sen. Allah, biz bunu da çevirelim. Orayı vallahi bayağı sekiz dokuz katlı bir şey yapacağız herhalde. Bir gökdelen olacak yani. Bu gökdelen yaparken inşallah gökümüz delinmez de. Yani bayağı çünkü yani. Tamam sen de git Johnny. Burada başka yapılacak bir şey var mı? Yok herhalde. Var mı?
Buraya geldik. Aynen, burada yapılacak bir şey yokmuş. Şimdi o zaman bizim mekana yine çıkalım biz. Nerede lan merdiven? Ha, buradaymış. Bu sefer ne yapacağız o muamma. Şunu alalım biz onu. Oo, kaç katlı oldu lan bu? Şöyle herhalde iyi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi katlı. Bizim evden uzun ağzını alayım. Allah, şurada bir tane daha evcik var. Çevirelim bunu da. Al Allah. Al bunu da çevir. Başka var mı lan? Aa, şurada da dişliler varmış. Bunları da ittirelim. Bu bölümde bayağı yapılacak bir şey var. on, on, on iki tane vardı herhalde lan. Şaka maka. Şuraya da çıkalım o zaman. Herhalde buraya da çıkılacak yani. Mi. Şuradan gidelim. Aa, dop dop Allah top. Ana. Lan dopu aldı vallahi, Allah vallahi dopu aldı. Çok sevindim. Çok sevindim. Çok sevindim. Gel, top istiyorum lan. Yakala top. Ana topun peşinden geliyor. Abi çok iyi. Aga ben topları kullanamıyoruz diye sanıyordum. Çok sevindim lan. Uyuma uyuma uyuma. Hadi uyu lan. Bakalım nasıl hareketler yapıyorsun. Ç ç ç ç ç ç ç ç. Çok da fazla bir bok yapamıyoruz. Oh yeah. Topları oraya alıp fırlatabiliyoruz. Tamam. Ona okey. Lan niye düştüm ben? Lan uyusana lan. Lan niye uyumuyorsun? O topu almaya gitti deme. O topu almaya gitti deme. O topu almaya gitmesin. Bukta kalmış. Allah'ım. Lan uyu uyu uyu, geri zekalı uyu. Geri zekalı. Şuradan çıkalım. Bak top istiyor musun sen? Top istiyor mu? Bak top. Yani o topu alsın. Yiyecek bir şey değilmiş lan bu deyip sonra uyuyacak herhalde. En azından ben öyle düşünüyorum. Ama benim öyle düşünmem yeterli değilmiş. Şimdi o zaman şu binaya gidip bir şekil olay daha yapacağız gibime geliyor kardeşlerim. Uf, bu arada videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Amaçsızlar gittikçe büyüyor. altı bin abone gördük yani, sağ olsun. Oo. Aynen. Ne oldu lan? Abi çok şekil bir şey oldu. Bunu ittirelim.
Dur. Yani böyle iyi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Oo, bir sürü kat var. Sayamaya üşendim hepsini. Ana burada da meyve var. Ha ben koymuştum o meyveyi. Kutsal mekanlara yine geldik biz. Çevir. Tıkta kaçıncı katı o on bir, on iki diye gider o ağzını. Buradan merdivenle bir şey var mı? Yok. Ana bizim Johnny var, uyumuş. Gidelim bakalım bunun midesinden bir yere zıplayabilecek miyiz? Şöyle gözüme kestirdiğim bir yer varsa zıplayacağım. Bakalım orası değil, orası değil. Şuraya zaten zıpladık. Şuraya doğru hızlıca bir gidelim. En azından zamandan kazanmış oluruz. Muhtemelen o onuncu katla şey oldu yani. Şu yedi şuraya, şu kutsal mekanın tepesindeki yere yetişecek kadar oldu. Aynen olmuş. Allah belanı versin. Abi o olay çok kötü ya. Ama buradan da giriş varmış ha, bak bunu ben daha önce fark etmemiştim. Şu yandan o doğru çermele çermele oraya gideceğiz herhalde. Şuradan şöyle. Yes. Önce bunu çevirelim. Sonra bunu çevirelim. Artık apartman oldu. kırk kırk kaç kat oldu ben de bilmiyorum. Oo bir sürü yer var abi çevirecek. Hop. Şurayı da çevirelim. Daha çevirecek yer var mı? Bir tane de şurada var. Aynen. Elde yeter, on dört katlı oldu yani. Şuradan içeri doğru atla. Allah şerefsiz ipne yine burada. Korkutmaya başladı la. Her yerden çıkıyor ağzını kırayım. Nerede kuytu bucak köşe varsa çıkıyor ipne. Buralarda neler var? Odi. Biden lan papayo. Vallahi on dört katlı ev müteahhit miyiz, çocuk muyuz belli değil ağzını kırayım. Sondu herhalde bu da daha iyi bir yer olmayacak yani. Açık gittir. Açık. Açık çek. Açık daha çek. Açık daha. Perfect. Şimdi asıl soru, biz bu canavarı buraya nasıl getireceğiz? Şu şey çektik mi herhalde gelecek. Hop, haydi bakalım. Çek bunu. Aynen.
Oldu. Gelelim bakalım içeri. Ee, Ben amaçsız insan ve Papayo'ya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama öncelikle videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Haydi görüşürüz. Ara sıra yorum da atın kardeş. Yorumları seviyorum ben vallahi, yorumlar çok güzel oluyor la. Yani mantıklı yorumlarınıza da cevap veririm.
I can't believe you've done this.